Sayın Başbakan Kazlıçeşme konuşmasında mitinge destek vermediği için yazıklar olsun diyerek Saadet Partilileri suçluyor. Oysa bizim geçmişimizi en iyi Sayın Erdoğan bilir. Biz dört partisi kapatıldığı halde bir taş atmayanlardanız. Biz birilerinin gönlünü hoş etmek için değil, millete hizmet etmek ve Allah rızasını kazanmak için siyaset yapanlardanız.
Saadet Partisi Bursa İl Başkanı asıl AKP'nin politikalarında yazıklar olsun denilecekler olduğunu söyledi.
Yazıklar olsun 10 yıllık iktidarında faiz lobilerine 600 milyar dolar ödeme yapıp da bugün faiz lobisinden şikayet edenlere. Yazıklar olsun. IMF'ye borcumuz bitti diyerek, borcun bittiği havasını oluşturarak milleti yanıltıp 10 yıllık iktidarında ülkenin borcunu 217 milyar dolardan 600 milyar dolara çıkaranlara. Yazıklar olsun ırkçı emperyalizmin istek ve arzularına uygun olarak Türkiye'nin hava ve deniz limanlarını Amerikan ve diğer işgal askerlerine kullandırtanlara, Irak'ta milyonlarca Müslümanın katline sebebiyet vermek suretiyle ortak olanlara. Yazıklar olsun Irak'ta Müslüman kadınların namusunu, iffetini kirleten alçaklara, sözüm ona cesur ve yürekli sıfatı atfederek dua edenlere. Yazıklar olsun, yazıklar olsun İsrail ve Amerika'nın isteği arzusu doğrultusunda hareket edip Suriye'de uzun yıllar sürecek kardeş kavgasına sebebiyet verenlere. Yazıklar olsun sırf İsrail istemiyor diye toplanan yardımları çaresiz, mağdur, yardıma muhtaç Gazze halkına ve temsilcilerine gerektiği şekilde ulaştırmayıp bu paraları bankada faizde yatıranlara ve hala orada tutanlara. Yazıklar olsun Avrupa'nın peşine takılıp hatta Avrupa Birliği Bakanlığı kurup sonra Avrupa'dan şikayet edenlere. Yazıklar olsun 5 insanımızın ölümüne, 10 insanımızın kör olmasına ve binlerce insanımızın yaralanmasına rağmen hala birbirlerine hakaret etmeye devam edenlere ve iktidara ve muhalefete. Yazıklar olsun, yazıklar olsun, yazıklar olsun.